Selamlar arkadaşlar. Birbirinden güzel örgü meyveler, örgü süveter modelleri. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. En trend, en yeni modeller, el emeği göz nuru örgü çeşitleri, birbirinden şık modeller. YouTube kanalıma bırakıyorum. Örneklerini çıkartabilirsiniz. İyi fikirler, iyi örgüler, örgüye dair her şey. Selamlar arkadaşlar, örgü severler merhabalar. En güzel süveter modeli, el emeği göz nuru, meyve modelli örgü, anne elinden çıkma. Annemin el emeği göz nuru çok güzel, çok şık. Meyve modelini çok sevdiğim için örgü hediyelik için bebek süveteri tokudu. Çok güzel, İnanılmaz güzel. Sizde de olmasını istiyorsanız kanalımı takipte kalın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sizi örgüyle baş başa bırakıyorum. Elma modelli, çilek modelli meyveler. Hepsi birbirinden güzel. Karpuz, kiraz. Özellikle el emeği, göz nuru severler için. Arkasını da şöyle göstereyim arkadaşlar süveterin. Renkli iplerle önüne meyve resmi yapıldı. Resmen sanatsal bir eser. Annemin ellerine sağlık. Şöyle göstereyim. Kanalımı takipte kalın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizi örgülerle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Selamlar arkadaşlar, örgü severler merhabalar. En güzel süveter modeli, el emeği göz nuru, meyve modelli örgü, anne elinden çıkma. Annemin el emeği göz nuru çok güzel, çok şık. Meyve modelini çok sevdiğim için örgü hediyelik için bebek süveteri tokudu. Çok güzel, İnanılmaz güzel. Sizde de olmasını istiyorsanız kanalımı takipte kalın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sizi örgüyle baş başa bırakıyorum. Elma modelli, çilek modelli meyveler. Hepsi birbirinden güzel. Karpuz, kiraz. Özellikle el emeği, göz nuru severler için. Arkasını da şöyle göstereyim arkadaşlar süveterin. Renkli iplerle önüne meyve resmi yapıldı. Resmen sanatsal bir eser. Annemin ellerine sağlık. Şöyle göstereyim. Kanalımı takipte kalın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizi örgülerle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.